30 faktöriyel eşittir 30 çarpı y faktöriyel olduğuna göre x artı y toplamının alabileceği değerler toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar birinci durum diyelim. Öncelikle şöyle yapalım. Şu ışıkları da kapatalım. Birinci durum dedim. X faktöriyel eşittir 30 çarpı y idi ya. Y 29 olursa x de 30 faktöriyel olur. Yani bunların toplamı x artı y'den 30 artı 29'dan 59. Bu birinci durum. İkinci durum x çarpı şimdi 30 diye ben 30'u 6 çarpı 5 y faktöriyel yazabilir miyim? Yazabilirim. Aa, ne oldu? O zaman y'ye ben 4 diyebilirim. 4 olursa diyelim. O zaman y x kaç olur? 6 faktöriyel olur. 6 artı 4 de 10 etti. Bana ne diyordu? Alabileceği değerler toplamını soruyordu. 59. 10 daha 69. 69. Şıklarımıza bakalım var mı? Var. Yani E seçeneğimiz.